Selamlar sevgili arkadaşlar. Yine çok güzel bir soruyla karşınızdayım. Hatta küçük de bir itirafta bulunmak gerekirse bu soruyu ilk bakışta çözemedim. Biraz şöyle üzerine düşündükten sonra soruyu çözdüm arkadaşlar. Bu sorunun zor ya da kolay olduğuyla alakalı değil. İlk başta soruya bakış açınızla alakalıdır. Soruları küçümseyerek soruya bakarsanız arkadaşlar en kolay soru bile size sıkıntı çıkarabilir. Ben soruya küçümseyerek bakmadım ama yine de arkadaşlar hoş bir soru olduğunu anlatabilmek adına bunu söylüyorum. Biraz da orta zor bir soru olduğunu anlatabilmek adına bu itirafta bulundum arkadaşlar. Umarım sizin için faydalı bir çözüm olacak. Şimdi çözüme geçmek istiyorum ama her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımları, hatta soruda kullanacağım mantığı sizinle paylaşıp ondan sonra sorunun çözümüne geçmek istiyorum. İlk olarak şu pozitif bölen sayısını bir hatırlayalım arkadaşlar. Herhangi bir A sayısını asal çarpanlarına ayırdığınız zaman burada P, Q ve R asal sayılar olmuş olsun. Şunu birazcık aşağıya almak istiyorum o zaman. P, Q, R asal sayılar dedik. Asal sayı olmak şartıyla A eşittir P üzeri M çarpı Q üzeri N çarpı R üzeri K şeklinde asal çarpanlarına ayırmış olalım A'yı. Bu A sayısının pozitif bölen sayısı arkadaşlar kuvvetleri birer arttırıp çarparak bulunur. Yani M artı 1 çarpı N artı 1 çarpı K artı 1 bana bu A sayısının pozitif bölen sayısını verecektir. Bir sayının pozitif bölen sayısı kadar negatif bölen sayısı vardır. Yani negatif bölen sayısı aynı zamanda pozitif bölen sayısına eşittir. Tam bölen sayısı ise arkadaşlar pozitif bölen sayısı ile negatif bölen sayısının toplamıdır. O zaman onu da yazalım. Tam bölen sayısı eşittir. 2 tane pozitif bölen sayısı da diyebiliriz bunu arkadaşlar. Pozitif bölen sayısıyla negatif bölen sayısının toplamıdır ya da 2 tane pozitif bölen sayısıdır da diyebiliriz arkadaşlar bunun için, tam bölen sayısı için. Şimdi burada bir mantığı size anlatmaya çalışacağım. Ondan sonra arkadaşlar sorunun çözümüne geçeceğim. Arkadaşlar diyelim ki bir sayıyı asal çarpanlarına ayıralım. Hatta bu sayı kaç olsun? 10 olsun mesela. 10'u asal çarpanlarına ayırırsam ne var? 2 çarpanı var, bir de 5 çarpanı var. Yani 2 çarpı 5 olarak ayırdım. Şimdi kuvvetlerini birer arttırarak pozitif bölen sayısını bulacağım bunun. Pozitif bölen sayısı eşittir arkadaşlar. 1 artı 1 çarpı 1 artı 1'den ne gelecektir? 4 gelecektir. Yani 4 tane pozitif böleni var. Hatta o pozitif bölenleri biliyorum zaten, bilerek onu seçtim. Ne o? 1 var arkadaşlar, 2 var, 5 var, bir de 10 var. Negatif bölen sayısı nedir? Eksi 1'dir, eksi 2'dir, eksi 5'tir ve eksi 10'dur. Şimdi bu 10 sayısının asal olmayan tam sayılarının toplamını sorsa bana arkadaşlar, asal çarpanlar neler? 2 ve 5. Bunlar arkadaşlar çıkarıp topladığım zaman, geri kalanları topladığım zaman eksi 1 ile artı 1 birbirini götürür. Eksi 10 ile artı 10 birbirini götürür ve geriye arkadaşlar ne kalır? Tam bölenlerinin toplamı, asal olmayan tam bölenlerinin toplamı arkadaşlar eksi 2 eksi 5'ten ne gelecektir? Eksi 7 gelecektir. Yani ben burada şunu anlıyorum o zaman.
Bir sayının asal olmayan tam bölenlerinin toplamını sorarsa ben sadece asal bölenlerinin negatiflerini toplamam yeterli olacak. Mesela başka bir örnek vereyim. Ne olsun sayımız? İşte 45 olsun arkadaşlar. 45'i asal çarpanlarına ayırıyorum. Ne var? 3'ün karesi çarpı 5 diyebiliriz. Şimdi bunun asal bölenleri neler? Asal bölenleri 3 ve 5'tir. Şimdi bana şöyle bir soru sorsa. Dese ki asal bölenler haricindeki tam bölenlerin toplamı dese arkadaşlar. O zaman bu sorunun cevabı direkt eksi 3 ve eksi 5'in toplamından eksi 8 olacaktır. Bakın çünkü diğer bölenleri bir negatif böleniyle pozitif bölenleri birbirlerini sıfırlayacaklar. Ve ben 3'ü ve 5'i bu kümeden çıkardığım için 3'ü ve 5'e karşılık gelen eksi 3 ve eksi 5 bölenlerini sadece onları daha doğrusu toplayıp sonuca gitmiş olacağım arkadaşlar. Bu video temel mantığı anlattığım için birazcık uzun olacak gibi duruyor arkadaşlar. Ama bu mantığı öğrendikten sonra artık bir daha arkadaşlar sıkıntı yaşamayacaksınız. O yüzden biraz uzun olmasında da çok da sıkıntı yok. Şimdi bu kuralları öğrendikten sonra, bu temel mantığı da öğrendikten sonra sorunun çözümüne geçebilirim. A ve B sayma sayıları ile ilgili olarak aşağıdaki bilgiler veriliyor. A'nın asal olmayan tam bölenlerinin toplamı eksi 3'tür demiş arkadaşlar. Bakın bu çok önemli. Buradan şunu anlıyorum. A'nın asal bölenleri diyelim. Bölenleri sadece 3'müş arkadaşlar. Buradan bu yorum çıkarıyorum. Bakın çok önemli. Eğer 3 olmasa mesela 5 de olsaydı işin içerisinde o zaman eksi 5 de boşa çıkacaktı. Çünkü asal bölenlerini çıkardığım zaman 3'ü çıkardım, 5'i çıkardım. Eksi 5 de o zaman açığa çıkacaktı. Yani toplamı eksi 8 olacaktı. Mesela 7 de olsaydı asal bölenlerin içerisinden o zaman eksi 7 de arkadaşlar sadeleşemeyecekti. Onu da toplama ekleyecektim. O zaman buradan anladığım net bir şey varsa A sayısının sadece tek asal böleni var. O da arkadaşlar o da 3'tür. O zaman A sayısı şöyle bir sayı. A eşittir 3 üzeri K gibi bir sayıdır diyebiliriz arkadaşlar. A kesinlikle bu. Yani A 3 olabilir, 9 olabilir, 27 olabilir, 81 olabilir arkadaşlar. A böyle bir sayı. Sonra B'nin negatif bölen sayısı asal sayıdır. Şimdi negatif bölen sayısıyla pozitif bölen sayısı birbirine eşitti arkadaşlar. O zaman pozitif bölen sayısı da asal sayıymış. Pozitif bölen sayısı işte kaç taneymiş? 5 tanedir ya da 7 tanedir ya da işte 11 tanedir diyebiliriz. Şimdi A çarpı B'nin tam bölen sayısı 34'müş. Buna göre B'nin iki basamaklı en büyük değerinin rakamları toplamı kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar o zaman A gördüğüm yere ben getirip 3 üzeri K yazayım. 3 üzeri K çarpı B'nin arkadaşlar tam bölen sayısı 34'müş. O zaman pozitif bölen sayısı ise pozitif bölen sayısı 17 olacaktır. Çünkü bir sayının tam bölen sayısı negatif bölen sayısıyla pozitif bölen sayısının toplamıydı ve x de birbirine eşitti. O zaman arkadaşlar 3K çarpı B'nin pozitif bölen sayısı da 17'ymiş. Yani asal sayıymış arkadaşlar. Şimdi burada önemli bir ayrıntı var. Onu görmeye çalışacağız. Bakın, B sayısının asal çarpanları ne olabilir? Bu yorum yapacağım şimdi. Arkadaşlar B sayısının içerisinde diyelim ki asal çarpanlardan 2 olsa, 5 olsa, 7 olsa, mesela diyelim ki B sayısı 4 gibi bir sayı olmuş olsun. Tamam. O zaman asal çarpanlar içerisinde diyelim ki 2 olmuş olsun. Ve 2'nin bir kuvveti olacak tabii ki de. Ne diyelim buna? N diyelim. Şimdi o zaman A çarpı B sayısı 3 üzeri K çarpı 2 üzeri N gibi bir sayı olmuş oldu. Bunun pozitif bölen sayısını ben nasıl bulacağım? K artı 1 çarpı N artı 1 şeklinde olacak ve bunun sonucu da 17 olacak. Arkadaşlar 17 asal bir sayıdır. O zaman bu 17'nin çarpanlarından bir tanesi 1'dir. Diğeri 17'dir. Şimdi K artı 1'e 1 veremem. K arkadaşlar 0 olamaz. N artı 1'e 1 veremem arkadaşlar. O zaman N 0 olamayacağı için bu ihtimali ortadan kaldırmış oldum. Şimdi B'nin içerisinde 2 çarpanı değil. İsterseniz bunu 5 olsun mesela, asal çarpanlardan bir tanesi 5 olsun. O zaman yine aynı mantıkla 5 üzeri n gibi bir sayı geldiğini düşünelim. Yine arkadaşlar aynı sonuca varacağım. O zaman burada düşünmem gereken, yapmam gereken yorum şu olması gerekiyor. Arkadaşlar B'nin asal çarpanı sadece 3 olacak arkadaşlar. Yani B dediğim sayı aslında 3 üzeri m gibi bir sayı olacak ki 3 üzeri k ile 3 üzeri m'yi çarptığım zaman 3 üzeri k artı m gibi bir sayı elde etmiş olayım. Yani a çarpı b sayısı arkadaşlar 3 üzeri k artı m gibi bir sayı olmuş olsun ki ben buna sadece 1 ekleyerek pozitif bölen sayısını bulayım. Yani k artı m artı 1 eşittir 17 gelebilsin. Buradan da k artı m ne gelecektir? 16 gelecektir. Buradan sonra değer vereceğiz arkadaşlar. Şimdi A'ya ne demiştik? 3 üzeri k demiştik. A ile bir işimiz yok. B'ye ne demiştik? 3 üzeri m demiştik. Şimdi m gördüğüm yere 1 yazabilirim. K 15 olur. M 1 olur. Evet olur. O zaman arkadaşlar B sayısının iki basamaklı olmayacağını görebilirim. M gördüğüm yere 2 verirsem yine olmaz. M gördüğüm yere 3 verirsem arkadaşlar ne gelecektir? Bakın 3 üzeri 3'ten 27 gelecektir. M gördüğüm yere 4 yazarsam arkadaşlar B ne gelecektir o zaman? 3 üzeri 4'ten 81 gelecektir. 5 zaten yazamam çünkü iki basamaklı olmayacak. Şimdi B'nin alabileceği iki durum var. 27 ve 81. Bunlardan büyük olanın demişti. Yani 81'in rakamları toplamı 8 artı 1'den sonucum ne gelecek? 9 gelecek. Burada incelemem gereken bir şey daha var. O da şu. B'nin arkadaşlar pozitif bölen sayısının Asal olması gerekiyor. Şimdi 81 sayısının pozitif bölen sayısını inceleyelim. 81 sayısı 3 üzeri 4'tür. Şimdi kuvveti 1 arttırınca pozitif bölen sayısını buluyorum. Bakın 5'i. 5 nasıl bir sayı? Asal bir sayı. O zaman sağladı. Demek ki doğru yapmış oldum. Arkadaşlar harika bir soruydu bence. Daha basit bir yöntemi varsa gördüyseniz yorumlarda yazarsanız sevinirim. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.